Arkadaşlar merhabalar. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir bilgilendirici videoyla karşınızdayım. Şimdi bugün size yeni bir diske ihtiyacınız var arkadaşlar bilgisayarınızda. Mesela şurada gördüğünüz gibi CD diye bir iki tane diskim var. Şimdi örneğin ben bir tane daha farklı bir disk oluşturmak istiyorum. İhtiyacım var ya da işte özel bir şeylerimi koyacak vesaire. Çeşitli sebepler oluşturmak istiyorsanız nasıl oluşturacağınızı anlatacağım arkadaşlar. Tabii şimdi öncelikle disk yönetimi kısmına girmeniz gerekiyor bu işlemi yapmanız için. Onu şöyle yapacaksınız. İşte arama çubuğuna direkt disk yönetimi yazabilirsiniz. Şöyle. Şurada sabit disk bölümü oluştur veya biçimlendir diye tıklarsa arkadaşlar aynı yere açıyor. Peki ben burada nasıl yeni alan oluşturacağım? Şöyle. Şimdi yeni alan oluşturmanız için arkadaşlar bir yerden almanız gerekiyor alanı. İlk önce C ya da D'nin alanını küçültmeniz gerekiyor ki alanı alıp yeni <clears throat> bir alan oluşturabilirsiniz. Şimdi ben D'den alacağım. Benim D'nin mesela 931 GB bir alanı var. Şurada zaten arkadaşlar görüyorsunuz D diski. Boş alan 700 GB diyor. Yani 175'i boş diyor. İşte burada şunlar arkadaşlar kafanızı karıştırmasın. Bunlar bilgisayarın içinde bulunan şeyler. Önemli diskler. Burada işte sistem dosyaları, işte kurtarma bölümü. Bakın burada yazıyor zaten. İşte burada ön yükleme yapıyor mesela şu diskende. O kısma tutuyor. Burası da UEFI bölümü. Yani bilgisayarınız açılırken boot edilen bölüm. Buraları yani hiçbir şekilde silmeyin arkadaşlar. Çünkü bilgisayarınız çöker. Evet, şimdi D diskinden burada arkadaşlar birimi küçült kısmına tıklıyorsunuz. Şimdi mesela size soruyor. Diyor ki kaç megabayt küçültmek istiyorsunuz diyor. Mesela ben diyorum ki işte 50 GB şöyle, yani 50.000 megabayt dedim, yani 50 GB. 50 GB küçült. Yani 50 GB ayır demek oluyor arkadaşlar bu. Şimdi küçült yapıyorum. Bakın şimdi burada 48.83 diye ayırdı. Tabi 1 megabayt hani 1024 kilobayt olduğu için hani oradan tam 50 olmadı. O 24'ten sebep. Onun için siz 55 falan girersiniz. Hani tam 50 olmasını isterseniz. Daha sonra arkadaşlar bunu sağ tıklayıp bir isim vermeniz gerekiyor diske kullanmanız için. Sağ tıklayıp yeni basit birim deyip sonraki işte ayırdığınız alanın ne kadarını kullanmak isterseniz, mesela 50 GB ayırdıysanız işte 20'sini kullanmak isterseniz buraya 20 yazarsınız. İşte değişir. Hepsini kullanmak isterseniz zaten yukarıda yazıyor arkadaşlar ne kadar boyut oldu. Mesela ben 50 hepsini kullanacağım. Sonraki işte burada harf atamanı istiyor. Hani A mı ismi ne olsun? A mı, B mi, C mi, D mi? Bu diskin şuradaki ismi arkadaşlar. Mesela şu D ya. Bu da C mesela. Burada da işte size soruyor hangisini atayım işte A mı? Ben Z diyelim.
Sonraki. Burada işte dosya sistemini soruyor. NFTS. İşte burası arkadaşlar. Eğer yani özellikle belirtmek istediğiniz bir şey yoksa buraya boş geçmenizi tavsiye ederim. Mesela ben buraya diyelim ki dosyalar. İsmini dosyalar koyalım. Tabii biçimlendirme yapacak. Son yapıyorum. Evet, bakın gördüğünüz gibi şu an dosyalar Z diye bir klasör geldi. Şimdi F5 yaparsınız gözükmezse. Bakın burada gözüküyor. Şimdi ben 50 GB ayırdım. Bu şekilde. Silme de göstereyim arkadaşlar. Örneğin işiniz bitti. Silmek istiyorsunuz. İçinde tabi dosyalar olsun olmasın fark etmez. Silebilirsiniz yani. Yani illa boş olması gerekmiyor. Onu da şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Sağ tıklıyorsunuz. Burada birim sil diyor. Zaten burası uyarı veriyor. Diyor ki işte bu birimi silerseniz diyor, içindeki veriler diyor onunla birlikte silinir diyor yani. Şimdi evet diyorum ben. Sil diyorum. Bakın sildim. Şimdi sildiniz ama şimdi D'yi eklemiyor. Yani yine çünkü ayırdığınız hani 50 GB'ı. D'yi eklemek için de arkadaşlar tekrar D'ye sağ tıklayıp birimi genişlet yapacaksınız. Burada. Sonraki. Mesela burada boş olan diskleri gösteriyor. Mesela bizim 50 MB ayırdığımız diski. Burada işte birden fazla varsa arkadaşlar burada işte kaldır yapıp buradan işte birden fazla varsa buraya bu tarafa ekle yapabilirsiniz. Burada tabi miktarı seçiyorsunuz yine. Hani ne kadarını 50 MB var ama yani 50 GB var ama işte ne kadarını ekleyeceksiniz? 20'sini mi 30'unu mu? İşte o size kalmış. Ben hepsini eklemek istiyorum. Sonraki son diyorum. Bak burada ekledi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ha şöyle olur mu derseniz mesela benim C arkadaşlar SSD benim. D'de HDD disk. Yani ben D'den ayırıp C'ye veremem. Çünkü ikisi farklı bir disk türü olduğu için. Ama ikisi de HDD ise arkadaşlar. Yani D'den alıp C'ye verebilirsiniz. Yani C'den alıp D'ye verebilirsiniz. Tabii iki diskin türü de aynı olması gerekiyor bu konuda. Umarım video yardımcı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.